Ne oluyor lan? Dedem! Şimdi selam öncelikle tanışamadım maalesef oyun başladı. Şimdi benim sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Normalde ben animasyon videoları çekiyorum. Aslında eskiden şey, adını sen söyle, ben de konuşamıyorum. Ben de yani sesli video çekiyordum eskiden böyle ama sonra animasyon videoları yapmaya başlayınca sinir oldu. Ya ilk defa sesimi duyuyorsunuz da eğer eskiden yani ilk zamanlarından beri beni takip ediyorsanız benim sesimi zaten biliyorsunuz. Ne oluyor lan? Hayır! Ne oluyor ya? Ben şimdi olayı anlatacağım. Şimdi bir almak için bir saniye ben çok fazla ses var. Çok fazla ses var. Belki benim hiç sesimi bile duymadım. Lan ben niye ölüyorum? Burada ışık var ya işte. Bir daha ışık yok. Ben olacağım. Şimdi olayları açıklayayım. Ben neden uzun süredir animasyon videosu çekmiyorum falan. Şimdi bunun sebebi şu. Şimdi benim telefonum kırıldı. Şimdi ne alaka telefon diyorsun? Zaten senin bilgisayarın var. Bilgisayardan oynuyorsun. Bilgisayardan da video çekebiliyorsun demek ki. Sonra video çekemem. Evet. Bilgisayardan da çekebiliyorum video ama şöyle sıkıntı var lan, yürüsene. Benim klavyede sorun var. Yürümüyor. Şimdi asıl önemli olan şey şu. Benim telefonum kırıldı. Sonra biz bunu tamir ediyorduk. Ondan sonra şimdi ilk başta ekranı kırıktı. Bir de sesim biraz kötü geliyorsa normal ve hastayım. Hadi ilk ben basayım, ilk ben basayım. İyi ben ya. Ana lan bu oyunu biliyorum ben bu oyundan sonra. Enayilerin çoğu düşecek. Şöyle. Ben bu oyunu bitirdim oldu. Ya bunlar nasıl bir tane daha ya? Neyse şimdi ben anlatmaya devam edeyim. Öhüm kaldım lan burada. Ya. Şimdi olay şöyle. Benim telefonum kırıldı. Sonra biz bunu tamire götürdük. Ondan sonra telefonu tamire götürdüğümüzde telefonu tamir eden kişi büyük ihtimal şu nedenden dolayı yaptı. Ben bu telefonu bozdum, bunlar geri gelsin daha fazla para kazanayım demiş. Ve telefonu tekrardan bozmuş. Yani tamir ettiği gibi tekrardan da bozmuş telefonu. Yani telefonda bozuk çıkınca, bozuk olunca anladınız yani, bozuk kaldı. Telefon ya ekranı kırıktı, şimdi de şarj olmuyor. Ya şarj olmuyor daha sonra.
Neyse işte şarj olmuyordu. Sonra biz bunu başka bir tamirciye götürdük bu sefer. Ki nedenini biliyorsunuz. Yani adam yani o kadar şey yapmış. Neden artık tekrardan görüyor? Aa, üst katı. Sonra işte lan basamıyorum ki. Ben bas. Aa! Ben animasyonu ondan dolayı çekemiyorum. Şimdi şunu söylüyor olabilirsiniz. Lan senin bilgisayarın var. Bilgisayarda video çekmeyi biliyorsun. Neden bilgisayardan çekmiyordun sen animasyonları? Şimdi ben animasyonları bilgisayardan yapıyorum. O doğru da videoyu herkesin tek yiyeceğini bilmiyordum. Ama şimdi videoyu kanala atmak için telefonumu kullanıyorum. Niye? Çünkü bilgisayardan nasıl shorts yayınlandığını bilmiyorum. Normal uzun video yayınlanmasını biliyorum. Evet, iki kat para ayarlayayım iyi günler. Hem de avatarım değişti. Nasıl oldu? Güzel oldu. Şimdi ben de dedim. Ben video çekemiyorum. Bu arada telefonum hala bozuk ha. Tamir etmedik lan, ben niye oradayım? Ha, bu oyunu biliyorum ben. <coughs> Ateşin altında durmayacağız. Oh, herkes öldü. Çok hızlı bir ölüm olmadı mı ya? Aa, tamam, orada kalma. Kalma! Kalma! Öldük. Abi biz buradayız lan. İyi. Şimdi işte ondan sonra ben dedim uzun video çekebiliyorum ben. Video. Niye çekmeyeyim dedim. İşte şimdi uzun video çekiyorum. Ya bilmiyorum, telefonum hala tamirde. 3 günde bir maksimum şarja geçiyor. Yani o kadar hızlı şarj olmuyor yani. Bayağı uzun sürüyor şarj olması. Ya ama bununki hile ya. Ben de bitirdim. Hala bozuk. Para da yok yani. Zengin değiliz. Zengin değiliz ama Roblox'um var maşallah. Çoğu da çakma zaten yani anca biz. Ha bu arada nasıl lan? Fake Roblox'um bence çok gerçekçi görünüyor. Bunu nasıl yaptığımı sorarsanız belki size bir gün anlatırım. Hatta bunun hakkında bir video da yaparım. Ama bunu yapmak için ana ben kız öldü sanmıştım. Bunu yapmak için 200 Robux'a ihtiyacımız var. Bir de bu sadece şu bacak için yani bu bacağı da istiyorsanız daha da fazla ödeyeceksiniz. Yok, daha az ödeyeceksiniz. Geri zekalı olmanın işte yararları. Pardon, zararları. Bence avatar gayet güzel. Sana Robux aldım.
Normalde bu arada Robux alınmıyor da ben Robux şeyden aldım. Bir tane siteden aldım. İsmini vermeyeyim şimdi. Şey olmaz. Nasıl diyeyim? Sponsormuş gibi olmasın da. Ki zaten benim sponsorum da yok yani. Sen hani sponsorum olsa tamam diyeceğim, hani benim sponsorum var. Ben bunun adını vermemem gerekiyor. Ulan benim sponsorum yok ki. Hesaplı token'dan aldım. Yani güvenli yani. İnşallah bana sponsor olur abi. <laughs> Ya pek sanmıyorum. Öyle geri de gelin. Ana kız öldü. Abo biz ortada kaldık. Kalmadık. Ben bu ikisinin ortasında duracağım. Tamam. İşte bu ikisinin ortasında duracağım. Hangisi titrerse onun diğer tarafına gideceğim. Şimdi bu taraf. No, yok, yok, yok. Eğer bu videoya 5 like gelirse şu Roblox'un nasıl yapıldığını anlatacağım. Eğer 10 like gelirse ise yeni video. Çok mu fazla istedim ya ben, çünkü o kadar da popüler bir kanal. Oğlum öleceğiz. Of ya, her zaman da ben butona basıyorum. Ya, resmi sağ tarafını koymayalım. Yeşil. Tamam. Kırmızı orada. Hayır. O çok saçma bu. Hayır. Tamam. He ya şükür. Zorladı biraz. Tabii ben bitirmişim. Yani tabii ben mi bitirdim? Oo! Ben böyle bir şey olacağını sanmıyordum. Bu kız ölecek ki. Sadece o taraf açık. Diyem doğru, bu kız hayatta kalmış. Şu an üstüne çıktı. Hastayım ya. Hastayım en kötü şey. Ben zaten okula bundan dolayı gidiyorum. Normalde bugün okula gitmem lazım. Siz yani okuldayken ben videoyu çekiyorum. Ne? 3, 5, 4, 2. Yardımcılar. Eşya mı var da yardım edelim? Evet. Hepsini ben yardım ettim kesin. Bana mı özeldi şimdi? Ana! Büyük olduk lan. Büyük olmak çok da güzel değilmiş. Benim avatarıma göre çok güzel değil. Bir de çakma Roblox'um gitti. Hayır. Eski halime geri dönmek istiyorum. Şuna bak, çöplük kadarız mübarek.
Aa! Gidemiyor muyuz? Yo, giderim ben. Yerim de aşağı düştüm. Hayır! Bir de benim klavyemde bozukluk var. W tuşuna basınca her zaman gidiyor bak sen. Şu an gıcıklık olduğu için yapmıyor. <laughs> Ben nasıl ölmedim? Ha bu bazen şey kırmızı olmuyor. Bence en zeki hareket şurada olmaz. Şöyle bam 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 diye zıplarsın hep. Ama olduğu yer daha güvenli oluyor. Öldü. Lan geriye gitsene. Çok hızlı arkadasın. Yere kurtuldu. Ya kaç dakika oldu lan? Şimdi dikkat edin. Şimdi Allah'ım niye dikkat etmem gerektiğini. Niye kaç dakika oldu? 10 dakika kısa ya. O kadar da kısa bir video yapmak istemiyorum. Allah içmeyeceğim ben siz için öyle. Hadi alayım da içmeyeceğim. Abi işte ne oluyor? He, ölüyor içince. Canımız azalıyor ya da başka bir şey var. Uy! Uy, hız geldi. Ama en güzel şey geldi. Bitti bile. Evet, tepeye ulaştım. Ulaştım. Oğlum internete gitti. He tamam. Ya nasıl? Nasıl? Bu oyun adaletli değil. Videoda umarım gitmemiştir, öyle bir şey olmamıştır videoda. Az önce internet gitti çünkü. Hayır, hayır, hayır. Daha da hızlı gitmeye çalıştım. Hayır, hayır. Bu arada bir şey diyeceğim. Yeni video için şey yapmayacağım ha. Yeni video için like istemiyorum ya. Belki ne zaman istersen o zaman çekeceğim. İstersen şimdi bile çekerim. Ama şu kolu çekmek için 5 like atmanız gerekiyor. Zorunda. Yanan binadan kaç. Buralardan kaçabiliriz abi. Umarım aşağı gitmem gerekiyordur. Oha, çok zor lan. Gerizekalı sürekli. Lan kaçamam.
Gizemli adaya git. Hep bir geri zekalı olduğumuz için, geri zekalı veletler olduğumuz için hepimiz gidiyoruz. Bu arada ben böyle gideceğim. Çünkü benim daha düşme sıkıntı var. Geri zekalı olmadığım için geri döneceğim. Şaka. Lan. Ha. Kolay ki oğlum. Oo! Ne? Aklıma taktik geldi, o işe yarar mı? Bunlar geldilerse ben burada durunca bir şey öldürüyor mu? Öldürüyor. Öldürüyor, kesin öldürüyor. Çok zor bu oyun ya. Küçük aptal veletler nasıl bitiriyor ben haydi anlamadım. Oh, müziğe bak be bebeğim. Oo! Neyse boşa uğraştık. Bırak. Sağda kayalardan kaçın. Ha, tam basılan. Şak diye de giriyoruz mübarek. Düşmeyeyim de. Umarım video kasmıyordur bu arada. Çünkü ben şey yaptım. Biraz oyunu kaliteli arttım. Umarım kasmıyordur videoyu. Sebebini sormayın. Oo, bir çok kişi öldü. 3 kişi hayatta. Yo, tek benle bu hayatta. Diğer kişi kim oğlum? Aa! Dırıyla o istiyorum ben baş. Ben zaten düşeceğim bu arada. Video bir kesin kasıyor. Bravo. Oh! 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 Siz yedim. Lan buraya. Şeyim yeni özel map galiba bu. Yaratım. Oh! Gel lan buraya. Gel lan buraya. Heee. Işıma yakalanmayın. Küçük çocuklar gel buraya. Haha, seni tahmin etmiştim buraya geleceğini. Birinin buraya geleceğini. Neredesin? Gel bakalım buraya sen de. Ama ışıklar yerleşiyor işte. Geriye kalanlar nerede ya?
Ah! Lan bir kişi kaldı. Hadi bulabilirim, nerede? Ulan W tuşu bulsam. Ah! Ha, gel bakalım buraya. Kaçamazsın küçük evlat. Aa! Taktik buldum. Ya hile lan bu. He, adam olacağım. <laughs> Ben artık alayım. Ya ben sana yaratık ne hayat abi. 3 saniye için hareketsiz kal. Niye? Hiçbir şey olmadı. Herhalde bir hareket etseyse para patlayacak. Ha, güzel para. Paralar bir şeyler al. Oo! Evet, artık geri buton gelebilir mi lütfen? Evet, heykelimi tek ya şey ektiğiniz hiç teşekkür ederim. Heykelimi koymuş. Evet, hatırlamıyorum. Şu an bu kadar da ölebilecek kadar geri zekalı olduğumu da hatırlamıyorum. Video bence yeterince uzun oldu ya. Kaç dakika olmuş? 17 dakika. Tamam, o zaman bu video bu kadar olsun. Evet. Burada da ben kayıt programı görüyorsunuz. Hepinize selam. Lan hepinize selam. Pardon, bu video başlangıcı. Yani ne diyeyim işte, görüşürüz hadi. Sıradaki video için like istedim. Sıradaki videoyu ben birazdan çekerim yani. Tek istedim, eğer şu Roblox'u, yani şu Roblox'u gerçek bir Roblox sahibi olmak isterseniz eğer şu ve 200 Robux'unuz varsa ve yapmak istiyorsanız Allah bilir yapmak istiyorsanız 5 like atın ki ben bunu nasıl yaptığımı anlatayım size. O zaman bu videodan bu kadar. Hadi görüşürüz. Bye bye.